Squid Game'in gerçek olabileceğini biliyor musunuz? Dizinin Kore'nin en büyük insanlık suçlarından biri olan Brothers Home olayından esinlenildiği düşünülüyor. Peki nedir bu Brothers Home? 1970'li yıllarda Güney Kore'de bazı tesisler açıldı ve bunlardan biri de Brothers Home'du. Buranın amacı Güney Kore'yi daha modern hale getirmek için sokaklardaki evsizleri ve serserileri bir yerde toplamaktı. Ama olayın perde arkasında çok daha korkunç şeyler yaşandı. Tesisin evsizlere barınak sağlamak için kurulduğu iddia edildi. Fakat 1987 yılında yürütülen bir soruşturma sonucunda tutukluların yalnızca %10'unun evsiz olduğu, geri kalanların ise günlük hayatlarını sürdürürken sokaklardan kaçırıldığı ortaya çıktı. Neden çocukları kaçırıp bu tesislerde tuttuklarına gelirsek, çünkü her insan için hükümetten ödenek alıyorlardı. Yani sırf para için çocukları kaçırıp bu tesislerde işkence etmişlerdi. Çocukları çalıştırarak bedava iş gücüyle binlerce ürün üretip bunları satmışlardı ve bunlar da onlara ek gelir sağlamıştı. Bu toplama kamplarında resmi olarak 551 kişinin vefat ettiği söylense de aslında gerçek bu sayıdan çok çok daha fazlaydı. Bazı kaynaklara göre on binlerce çocuk bu dönem ortadan yok olmuş ve bir daha izlerine rastlanmamıştı. Peki Brothers Home'u neden Squid Game'e benzettiğim konusuna gelirsek, burada çocuklara oyunlar oynatılıyordu ve kaybedenlere çeşitli kötü cezalar veriliyordu. Bu oyunlar iddialara göre o zamanlar devlet yöneticilerini ve orada çalışanları eğlendirmek için yapılıyordu. Tıpkı Squid Game'deki oyunların VIP'leri eğlendirmek için yapılması gibi. 1987 yılında bu tesislerin başındaki adam yargılandı fakat çok az bir ceza ile kurtularak Avustralya'ya taşındı. Kendisi 2016 yılında vefat etmiş olsa da geri kalan ailesi şu anda Avustralya'da inanılmaz lüks bir hayat yaşıyor.